2008 yılında kot yıkama alanında hizmet vermek amacıyla kurulan HG Tekstil, 2014 yılından bu yana İstanbul Bağcılar'da faaliyet gösteriyor. Tekstil sektörünün farklı bir dalında çalışmalarını sürdüren firma sahibi Gökhan Bal, çalışmaları ile ilgili bizlere bilgiler veriyor.
HG Tekstil tam olarak 2008'de kurulmuştur aslında ama 5 senedir bu adreste faaliyet göstermekteyiz. Aşağı yukarı 85-90 kişi yanımızda çalışmaktadır. Günlük 5-6 bin kapasiteli kot yıkama fabrikasıdır. Biz daha çok aslında şöyle söylemek gerekirse düzgün firmalara çalıştık. Her firmaya çalışmadık. İyi firmalara, yani biraz seçici olduk aslında. Bir de azim gösterdik. Sosyal hayatımızdan çaldık, işe verdik. Tekstil şeyi yok, affı yok. Çok çalışmak gerekiyor. Özellikle şöyle söyleyeyim, yıkama sektörü tekstilin bence en zor işidir. Ama bana göre de en zevkli işi de yine yıkama sektörüdür. Pantolon buraya siyahsa ham dümdüz siyah halinde geliyor. Mavi ise ham dümdüz mavi halinde geliyor. Biz burada ona ilk başta bıyık veya rodyo nitelendirdiğimiz işlemler var. Onlardan geçiriyoruz. Ondan sonra taş yıkama, enzim yıkama. Onlara ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. İsteğe bağlı. Modaya göre takip ediyoruz renklerini. O şekilde yapıyoruz. Ondan sonra kimyasal aşaması, durulama aşaması, sonra ütü pakete sevk ediyoruz.
Önceki dönemlerde sağlıksız koşullarda çalışmaların yürütüldüğünü söyleyen Gökhan Bal, İş Güvenliği Kanunu'nun çıkmasıyla birlikte daha elverişli koşullarda hizmet verilmeye başlandığını vurguluyor.
Önce de insanlarımız çok bilinçsiz çalışıyordu. Kontrol zayıftı. Şu anda iş güvenliği kanunu çıktıktan sonra insanlar daha da mecburi olarak bilinçli olmaya başladı. İş güvenliği sistemi oturduktan sonra sağlık sistemi de tekstilde oturmaya başladı yavaş yavaş. Kendi çalıştığımız özel iş güvenliği şirketince de kontrol altındayız şu anda. Sağlık Bakanlığı, Çevre Bakanlığı bunlar süre süre gelip kontrol ediyorlar. Şimdi doktorlarımız var. Haftada bir doktor kontrolünde geçiyor insanlar. O sistem oturduktan sonra hani çalışma ortamı daha iyi olmaya başladı.
Evet, şu anda da yıkama bölümündeyiz. Gene firma sahibimiz, firma ortağımız Gökhan Bey ile beraberiz. Burada ne tür aşamalardan geçiyor, ne şekilde yıkanıyor, bunları izleyicilerimize ve firmalarımıza izah etmek için buradayız şu anda, o bölümdeyiz. Efendim şimdi elimizdeki herhalde ham kot.
Bu yıkanmadan gelen pantolon ham hali budur.
Evet. Evet.
Yıkandıktan sonra da bu oluyor.
Evet. Peki bu istediğimiz renklere, istediğimiz şekillere uygulayabiliyor muyuz burada?
Tabii hangi renk olursa olsun fark etmiyor. Hepsini uygulayabiliyoruz.
Bu renkleri firmalar mı belirliyor?
Firmalar mesela şu kendi argesi vardır. Orada çalışmaları yapılır. Bize gelir, biz devam ederiz.
Renkleri onlar bildiriyorlar.
Onlar belirliyorlar.
Onlar bu ham şekilde size gönderiyorlar. Siz bu şekilde getiriyorsunuz.
Evet.
Peki efendim şimdi burada görüyoruz. Bunlar herhalde yıkanmış mı?
Bunlar evet hamken yıkanmış, şu anda sıkmayı bekliyor, sıkılacak, ondan sonra kurutma işlemine girecek, sonra pakete girip sevk olacak.
Burada da yıkama ünitesinin önündeyiz, yıkama makinesinin önündeyiz. Şimdi burada kaç derecede yıkanıyor, nasıl bir işlemden geçiyor?
Kotun rengine göre değişiyor. Örnek veriyorum 30 derecede olabiliyor, 60 derecede olabiliyor.
Kaç tane burada yıkama makinamız var onu da sorayım.
Burada aşağı yukarı 8 tane burada, 6 tane de üst katta.
Üst katta var. Bu 14 makinede çıkan kapasitene günde kaç şey yıkayabiliyorsunuz?
Basit mallarda, yani normal basic mallarda aşağı yukarı 10.000 parça ama işlemli mallarda 6.000 parça.
Şimdi buraya ham olarak gelen kumaş paketlenmiş olarak buradan çıkıyor mu? Ütü paket hariç.
Ütü paket hariç evet bütün işlemler burada yapılıyor.
Yırtma işlemini de burada yapıyorsunuz.
Evet, işletmemiz 5 kattır. Her katta ayrı işlem yapılmakta.
Kotun ham halde gelip ondan sonra ütü pakete hazır hale gelinceye kadar bütün yırtma işlemleri, her şeyleri burada yapılıyor.
Evet, aynen öyle. Bütün işlemler yapılıyor. Ütü paketi hazır bir şekilde gidiyor.
Şimdi de santrifüjdeyiz. Burada mesela çıkan ürün burada sıkılıyor herhalde.
Evet, burada sıkılıyor, kurutmaya hazırlanıyor burada da. Hız sabitleyicisi var bunun, frenli. 10 dakikalık bir sıkma süresi var bunun, motorun ayarına göre.
Şu anda da kurutma bölümündeyiz. Kaç derecede kurutuyorsunuz?
Ya kotların sistemine göre değişiyor mesela. İnce kotlarımız 50 derecede, kalın kotlarımız da 75 derecede kuruyor.
Peki kurumadan sonra hangi işlem gerçekleştiriliyor?
Paket. Ondan sonra ütü pakete yolluyoruz.
Paket, ütü pakete yolluyorsunuz. Peki çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun.